Söyledi. Ondan vurduk deyin dersiniz dedi. Ertesi günü çocukları topladık, eşim filan dönüyoruz İstanbul'a geliyoruz. Bir baktım ilk konuşmalar başlamış. Çıkmışlar böyle kardeşlerim, kırk yaşından altındaki kardeşlerim. Konuşmalar yapıyorlar. Polis kardeşlerimiz de halkın önüne barikatlar kurmuş. O konuşmacıları korumak için. Yahu el insaf ya. O konuşmacıların hiçbiri sokakta yoktu ki. Ya bu adamlar bir gün evvel polis, asker, herkes şok içinde. Gözüne böyle sülün tutulmuş, ateş, ışık tutulmuş sülün gibi herkes donmuş kalmış. Halk bir organize olmuş, darbeyi bastırmış ya. Ulan bari ilk gün bir gün onlar çıkıp orada konuşsaydı. Televizyonda gördüm, eşime dedim gitmiyoruz bırak. Çocukları da kalacak. Ulan darbeyi onlar bastırdı. Onları önüne barikat konuşmacıları, kim konuşmacı? Sanatçı, şarkıcı, türkücü, bilmem siyasetçi, kıl tüy. Ben çocukluğumdan beri böyle oyunların parçası olmayı kendime yediremedim. Gelip konuşma yap lan bırak. Kıymetli dostlarım, Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Abi bir uluslararası komplo olduğunu, bu komplonun da merkezinde benim olduğumu ismimi geçirmeden anlattı. Görecekler dedi, bulup getireceğiz dedi. Devlet bulup getirir, orada bir sıkıntımız yok. Beni bulup getirmek gerçekleri değiştirecek mi Tayyip abi? Madem ben uluslararası komplonun parçası ajansam, o zaman bundan sonraki videoyu da Tayyip abi kardeş olarak oturup ben sizin karşınızda anlatacağım. Ne zaman tanıştık? Ne zaman görüştük? Ne bir eksik ne bir fazla. Onlara parmak diyet verdim, bilek diyet verdim. Allah'a yemin olsun sen bizim büyüğümüzsün, abimizsin. Silahı buraya koyacağız. İki tane müfettiş yalan makinesi. Yalan makinalarının yüzde bir buçuk yanılma payı var. O yüzden mahkemelerde kullanılmıyor. O yüzde bir buçuk da ben doğru söylesem makine ötse de kafama gene sıkacağım. Anlatacağım. Madem ki ben ajanım abi, ajan olduk. Ya bir özür bekledim abi ya. Ya bütün olanları anlattık. Bütün her şey ortada. Bütün bunları halk biliyor. Sana anlatmıyorlar. Bir sen bilmiyorsun. Çevreni sarmışlar. Bir sen bilmiyorsun abi. Geri kalan herkes biliyor.
Asla saygısızlık içerisinde olmayacağım. Yaşadığım sürece sana karşı abi. Ancak sen görmek istemiyorsan ben vatan haini olarak anılmak istemem. Ben vatan haini değilim. Bunu en iyi sen biliyorsun. Senin hiçbir gücün yokken ben vardım. Onların hiçbiri yoktu. Alkış beklemedim, ön planda olmadım. Elimden ne geliyorsa onu da yaptım. Bir dahaki videoda konuşacağız Tayyip abi. Beraber baş başa. Abi kardeş. İnsanlar dinleyecek. Açık delillerle, bir de normal bilinmeyen delillerle de anlatımlarını doğrulayacağım. Helalleşeceğiz abi. Ben ama ajan değilim. Bunu tüm dünyaya göstereceğim. Bir de şey diyorlar kardeşlerim, devleti yıpratmak için uluslararası bağlantılarla anlaşma yaptı filan. Ya cahilsiniz ya. Cahilsiniz, cahil. Ben Kutlu Adalı cinayetini anlatırken deseydim ki Kıbrıs Rum kesimi ne Türk kesimini satmak için bu organizasyon yapılıp cinayet yapıldı, o zaman devlet yargılanırdı. Ben doğruyu söyledim. Öyle bir şey yok. Ben ne dedim? Kriminal bir yapı var. Bir ucu dedim Venezuela'da, bir ucu Kıbrıs'ta, bir ucu da bu cinayet de buna benzer bir şekilde bundan yirmi beş sene evveline gibi o tarihlere tekabül eden bir zamanda gene aynı. Bu rahmetli bu şekilde bu sebeplerle dedi. Hiç kimse inanmadı. Hadi tak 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 zorla kardeş bir ifade verdi. Tak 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 tak. Ne oldu? Zekaya saygı duymasını öğreneceksiniz. He. Şunu da söyleyeyim. Karşı taraf çok çoğaldı. Aklımı tatilden geri çağırdım. Yani kamera, tripod, zeka, akıl. Dördümüz ve Yüce Allah'ın adaletine olan inancımız, sadakatimiz, bağlılığımız. Bir de mesela şey diyor, uluslararası uyuşturucu trafiği. Ben deseydim ki Binali Yıldırım Başbakanlığı döneminde ülkeye sıcak para girsin diye özel gizli bir anlaşma yapıldı. Bu şekilde bu koordinasyon kuruldu devleti yargılatmak için. Bu kriminal bir olay. Kriminal bir olay bu. Eski başbakanın oğlu Venezuela'ya, Kıbrıs'taki o para sistemi, Orta Doğu'ya gidiş. E diyorsunuz ya biz herkesi gider alırız. E Halil Falyalı'yı niye almıyor? E yayınladı arkadaşlar Amerika'nın kırmızı arama şeyini, Orta Doğu'nun uyuşturucu patronu diye. E Türkiye'de de bet işlerinden aranıyor. Herkesi gidip alıyorsunuz. Gidin onu da alın. Ama onda kasetler var. Herkesi çekmiş o da.
Ben Halil'den öğrenmedim. Ben bir de öyle kaset yayınlamak filan değil. Namuslu adamın kasetini yayınlamam. Adam çıkıp derse ki bu anlatılan doğru. Niye yayınlayayım? Sapık mıyım ben? Teşhirci miyim? Ama beni boşa düşürecek, beni böyle bir şey varsa şerefsiz. E o zaman ben mi şerefsizim? Olmaz. Olmaz. Ben kendimi size mahcup ettirmeyeceğim. kırk yaşına kadar olan kardeşlerim. Sizi de beni dinlediğiniz için başkalarına karşı mahcup duruma düşürmeyeceğim. Bir de Kıbrıs'taki Kutlu Adalı cinayeti zaman aşımı demiştim. Uluslararası hukuku, bizim içtihatları, infaz kanunlarını falan inceledim. Şöyle bir şey var. Cinayet yirmi senede zaman aşımına uğruyor. Ancak açılmış bir mahkeme varsa bu zaman aşımını engelliyor. Şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Biz AİHM'e bağlı olduğumuz için, yani AİHM'i kabul ettiğimiz için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni, AİHM'de bu konuyla ilgili yargılama yapılmış. O yüzden dolayı o yargılamanın başı zaman aşımını keser. Yani Korkut Eken, Mehmet Ağar ve diğerleri için zaman aşımı olmaz. Kardeşim Atilla Peker için zaman aşımı var. Bu içtihat, zorlama bir içtihat diyebilir hukukçular. Ancak biraz bakıldığında üzerinde infaz savcılığı çalışırsa bu zaman aşımından çıkarır. Bu içtihat da Türk yargı tarihine benim yazmış olduğum içtihat olarak girer. O sivil şehit yasası var ya, onun icatı da benim. Yine Goebbels'in topyekün savaş diye bir şeyi vardır. Halkı savaşa davet etmek, dahil etmek. Çünkü insan korkuyor, ben ölürsem çoluğum çocuğum geride kalır. Ama şehit maaşı bağlanırsa o zaman devlet çocuklarıma bakar diye. Bunun fikir babası benim, biliyor musunuz? Ben yazdım ilk ham halinde, yolladım bir dostumuz vasıtasıyla. Vallahi diyorum ya. Bir de bazıları diyor ki ya sen akıllıymışsın. Hiç biz bilmiyorduk. La bir kere sordunuz mu sen akıllı mısın diye. Durmadan. Televizyona çıksak işte şu mafya. Lan bir dur bir anlatalım kardeşim. Bir de yok bırakmıyorlar ki işte mafya. Şimdi kendim anlatıyorum. Kendim gazeteci oldum. Kendim yapımcı oldum. Kendim yönetmen oldum. Hepsi kendim oldum. Evet. Şimdi bizim Süslü Süleyman'a geldik kardeşlerim benim. Değerli kardeşlerim. Ama kısa kısa geçmek zorundayım. Çünkü anlatacağım Alevilik konusuna, Şiilik konusuna değineceğim bir parça. Kürt-Türk konusuna bir parça değineceğim. Çünkü anlatacağım Suriye ile ilgili ilk bölümün anlaşılabilmesi için bu konuyu anlatmam gerekiyor. O yüzden dolayı Bir zaman alacak, kısa kısa geçeceğim. Bu kardeşlerim mahallede otururken hani mahallede bir çocuk gelir, böyle delikanlı tavırları vardır. Kardeş hoş geldin filan dersiniz böyle çocukluk zamanlarında. Sonra bakarsınız lan bunda biraz yamukluk var, böyle kaypaklık yapıyor. Sonra bir hatasını yakalarsınız, tam döveceksiniz. Hemen bağırmaya başlar. Lan sen annenin kız kardeşini parmaklamadın mı? Sen ona işte küfür etmedin mi anasına filan. Lan öyle mi yaptın filan. Bir bakarsın bu arada tak yürür. Bunlara kaşar denir. Mahallenin kaşarı. Makamı hariç. Ya Allah aşkına doğru söyleyin ya. Bak Allah'ın adını verdim. Ya o televizyon programında görmedin mi ya? Gazeteciler ikişer dakika konuşmuş. Öyle dedi, böyle dedi, soru soracaklar. Tak onu yaptı, tecavüzcü falan. Lak aradan yürüdü gitti. Sülü. Cezalısın. Senin doktorunum, seni tedavi de edeceğim. Bu ya hani saydı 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 kaçtı gitti ya. Erhan Tuncer'in diyor ortağı. Ya bir adama demezler mi? Namus sahibiysen açıkla. Hangi nerede ortakmışız? Biz bu adamla nerede resim çekilmişiz? Nereye düşündüm ya, o kadar emin söyledi ki ben bile şüpheye düştüm. La biz bu adamla devamlı görüşmüş müyüz? Ne yapmışız biz bu adamla? Yok. Benim arkadaş da beni tanımaz. Ben de onu tanımam. Ya bir samimiyetliğimiz yok. Ya dedim belki bir kere bir yerde görmüş müyüm falan. Onu da zorladım, çıkaramadım. Ama orada Erhan Tuncer, işte laik kesimin çok hassas olduğu konu, Danıştay cinayeti. Ha bu adam karışık adam. Hani o mahallenin kaşarları anlattım ya biraz evvel. Tak aradan girecek ya, kafaları karıştırıyor. Bir de D H K P'li bir tane e, ablası D H K P'liymiş. O D H K P'den bana bağlantı kurmuş. Sonra Nurettin'den de FETÖ'ye bağlamış olayı. Benim koruma kararım. Ya vallahi İçişleri Bakanlığı makamında bir deli oturuyor. Ben size söylüyorum. İnanmıyorsunuz. Ben şimdi desem ki Nurettin diye birini tanımıyorum. Kimse aksini ispat edemez. Çünkü telefon konuşmam yok, resmim yok, hiçbir şeyim yok. Ona araba vermişim. Ben Nurettin'i tanıyorum. Tanımıyorum deseydim hiç kimse kanıtlayamazdı ama ben tanıyorum çünkü bir şey var, bunu anlatmak lazım. Namuslu olmak lazım. Komiser muaviniydi. Herkes kendi semtinde komiser muavini, karakol komiserini falan <laughs> tanırsınız ya. Biz de bu arkadaşla bir gün çevirme yaparken tanıştık. Birkaç kez böyle çok bir samimiyetli.